Bitcoin'in 100 bin doların üzerinden 91 bin dolara kadar inerek başladığı haftayı 100 bin dolar civarına testere piyasasında geçirdi. Dün yeniden 100 bin dolara yükseldi. Tarım dışı istihdam verisiyle sonra yeniden dünya piyasalarında risk iştahı düştü ve Bitcoin 96 bin dolara kadar indi. Şu anda orada. Ben cumartesi çekiyorum kripto cumartesi videosunu. Yani şu anda dünya piyasalarındaki risk iştahı kriptoların da yönünü, rotasını tayin ediyor. Yani şu an piyasalar kriptolara riskli, en riskli varlık sınıfı muamelesi yapıyor. Ve bu nedenle bir Amerika'nın makro verileri, iki Trump'ın açıklamaları işte rotalarını belirliyor Bitcoin'in ve altcoin'lerin. Geçen hafta veri tarafında tarım dışı istihdam vardı. Dün açıklandı. Amerika'da beklentilerin altında geldi ve ilk anda beklentilerin altında geldiği görülünce Bitcoin yeniden 100 bin dolara gitti. Çünkü beklentilerin altında gelmesi istihdam piyasasının zayıfladığına işaret ediyordu Amerika'da. İstihdam piyasası zayıflıyorsa enflasyonist baskı azalıyordur ve o zaman da Fed, Amerikan Merkez Bankası bir indirim daha yakında yapar diye piyasa düşündü. Onunla bütün riskli varlıklara alım geldi. Sadece Bitcoin'e değil. Ama sonra o verdiğim, yani tarım dışı istihdam verisinin alt detayları fark edildi. Bir kere tamam, tarım dışı istihdam beklentilerinin altında geldi. 143 bin kişi, beklenti 170 bin civarındaydı. Ama işsizlik oranında düşüş var. %4'e inmiş Amerika'da. Maaş artış oranı da %0.3 olarak bekleniyordu. Aylık %0.5 olarak açıklandı. Bunlar da istihdam piyasasının zayıfladığına değil, tam tersine çok canlı olduğuna işaret ediyor. Bunu gördü piyasa bir süre sonra ve onunla yeniden riskli varlıklara satış geldi. Yani risk iştahı düştü. Çünkü eğer istihdam piyasası canlıysa Fed'den beklenen faiz indirimi gelmez. Piyasa böyle beklentileri alıyor. Bunu saniyeler içinde yapıyor. Hele şimdi bir de algoritmalar devrede. Böyle işte veriler, haberler bir anda piyasanın yönünü değiştiriyor. Yani büyük oynaklıklara sebep oluyor. Bu haftada çarşamba gününe dikkat. Çarşamba günü Amerika'da tüketici enflasyonu açıklanacak. Ve enflasyon da yine Fed'in faiz kararını belirleyen en temel verilerden biri. Beklendiği gibi gelirse, yani enflasyon düşüyorsa Amerika'da bu iyi. O zaman yeniden Fed yakında bir indirim yapar beklentisi artar. Ama beklentilerin üzerinde gelirse kötü. Peki beklenti ne? Beklenti aylık %0.3 tüketici enflasyonun artacağı biçiminde. Bakalım böyle gelecek mi? Bir yanda makro veriler ama bir yanda da, hatta ondan daha da önemli tarafta da Trump'ın kararları. Geçen haftanın başında Bitcoin neden 91 bin dolara kadar bir anda düştü? Çünkü geçen hafta bugün, yani geçtiğimiz cumartesi günü Trump Meksika ve Kanada'ya %25, Çin'e de %10 ek gümrük vergileri koyan talimatı imzaladı ve onunla işte bir ticaret savaşı başlıyor. Ticaret savaşları da dünyada enflasyonu yükseltecek endişesiyle piyasalar pazartesi günü çok sert tepki verdi. Bütün riskli varlıklarda sert düşüşler gördük. En çok düşen de Bitcoin oldu. Şimdi yeni hafta, başlamakta olduğumuz hafta yine böyle kararlar bekleniyor Trump'tan. Çünkü Trump Cuma günü, yani dün, yeni hafta, yani başlamakta olduğumuz hafta bir dizi ülkeye, hangi ülkeler olduğunu söylemedi, misilleme amaçlı ek vergiler, ek gümrük vergileri koyacağını duyurdu. Şimdi yeniden dünya piyasaları şu anda diken üzerinde. Pazartesi ya da salı günü imzalayacağı kararları bekliyor. Geçen hafta Meksika ve Kanada'ya koyduğu %25'lik ek gümrük vergilerini kaldırdı daha sonra, biliyorsunuz. Anlaştılar kendi aralarında ve kaldırınca dünyada risk iştahı yeniden arttı. Yani geçtiğimiz hafta çok sert bir oynaklık görmemizin sebebi işte sebeplerinden biri buydu. Yani önce %25 ek gümrük vergisi koyup 2 gün sonra Trump'ın kaldırması, koyunca düşmesi, kaldırınca yeniden yükselmesi hem risk iştahının hem Bitcoin'in. Şimdi yeni haftada, yani başlamakta olduğumuz haftada bu filmin devamını izleyebiliriz. Bakalım hangi ülkelere koyacak? Avrupa'ya koyacağı yönde bir beklenti var. Çünkü Amerika'nın Avrupa'ya çok fazla dış ticaret açığı vermesinden şikayetçi ve Avrupa Birliği'ne ek gümrük vergileri koyabilir. Ama ne kadar koyacağı ve koyacağı ek gümrük vergilerini kısa süre sonra bir pazarlıkla kaldırıp kaldırmayacağı dünyada risk iştahını ve işte tabii onun uzantısı olarak kriptoların kaderini bu hafta belirleyecek. Ama ondan sonrası orta vade asıl kriptoların kendi gündemi. Yani işte Trump'ın Kasım'da kazanması sonrasında, seçim zaferi sonrasında Bitcoin'in bir anda 109 bin dolara kadar gitmesinin arkasında aslında makro veriler falan değil, Trump'ın yaptığı açıklamalar falan değil, kriptolara dair büyük beklentiler vardı. Trump'ın kendisi seçim kampanyasında çok ciddi vaatlerde bulundu. Kripto dostu kararlar çıkacağı, hatta Amerikan devletinin stratejik bir Bitcoin rezervi oluşturacağı yönünde sözleri vardı. İlk atamalarını yaptı. Mesela David Sacks adında Silikon Vadisi'nden bir teknoloji yatırımcısını Beyaz Saray'ın teknoloji ve kripto çarı olarak atadı. Ve David Sacks da hemen çalışmalara başladı ve bir komisyon oluşturdu. Bu komisyon hem Amerika'nın kripto yasasını hazırlayacak hem de bu arada Amerikan devletinin işte bir Bitcoin rezervi oluşturup oluşturmayacağı konusunda bir karar alacak. Bunu geçen hafta David Sacks net biçimde söyledi. Bu konuyu, yani Bitcoin rezervi meselesini incelediklerini söyledi. Yani önümüzdeki dönemde böyle bir karar Amerika'dan, Beyaz Saray'dan gelebilir. Yani Trump, Amerikan devletinin bir Bitcoin rezervi oluşturmasına yönelik bir başkanlık talimatı imzalayabilir. Ama bu acaba kongreden çıkacak bir yasayla mı yapılacak? Bu konuda henüz net değil. Zaten David Sacks'ın dediğine göre bu da şu anda konuşuluyor. Geçen hafta senatörler ve temsilciler de yine görüşmeler yaptı. Belki de rezerv meselesi görüşüldü. Şu an piyasa heyecanla bunları bekliyor.
Ve bu arada SEC'in yeni başkanı Ron Atkins'i heyecanla bekliyor. SEC'in başkanı değişti. SEC, Amerika'nın finansal düzenleme otoritesi, kriptolara dair işte ETF'ler, kripto ETF'lerine dair bütün kararları alan kurum. Ama henüz daha göreve başlamadı çünkü senatodan onay alması gerekiyor. Şu anda onun yerine bir vekil var onun koltuğunda ve o daha senatodan geçecek, görevine gelecek, göreve geldikten sonra ancak işte kriptolara dair SEC'in kararları çıkmaya başlayacak. Bu da yine birkaç ay alacak bir süreç. O yüzden kısa vadede makro veriler ve Trump'ın açıklamaları belirliyor ama orta vadede bu beklentilerin realizasyonu kaderini belirleyecek kriptoların. Ama Trump yönetiminin su koyuvermesini beklemek çok gerçekçi değil. Çünkü Trump'ın kendisi ve kendi aile şirketi bizzat biliyorsunuz kriptolara yatırım yapıyor. Yani bu konuda samimi gibi gözüküyor. Bir kere işte kendi meme token'ını çıkardı. Çok tartışıldı. Ama bu arada kendi aile şirketi, iki şirketi hem World Liberty Digital hem de bu arada TruthFi, bir de sosyal medyası var biliyorsunuz. Kripto yatırımları yapıyor. World Liberty Digital'ın başında oğlu Eric Trump var. Eric Trump geçen haftanın başında çok ilginç bir tweet attı. Ethereum alın dedi. Sonra tweet'i sildi, başka bir tweet attı filan. Buna videonun sonunda Ata Zeybel daha yakından bakacak. Kripto Cumartesi videoların sonunda Ata Zeybel meme tokenlara daha detaylı bakıyor. Ve bu arada TruthFi'da, yani sosyal medya şirketi de Trump'ın, Trump ailesinin bir dizi ETF çıkaracak. Bunu Bloomberg'ün ETF analisti Eric Balchunas burada görüyorsunuz paylaşıyordu. Trump'ın işte şirketi bir dizi ETF endeks fonu başvurusu yapmaya hazırlanıyor. Bu ETF'lerden biri Bitcoin ETF'i. Bitcoin Plus ETF'i ismi de buymuş. Yani Trump ailesinin kendisi bir Bitcoin'in spot fiyatına dayalı bir endeks fonu, yani bir yatırım fonu Amerika'da çıkarmaya hazırlanıyor. Bu da Trump ailesinin kriptolara baya baya yatırım yapmaya devam edeceğini bize söylüyor. Bu da işte önümüzdeki dönemde Amerikan devletinden, Beyaz Saray'dan kripto dostu kararların gelmeye devam edeceğini ima ediyor. O yüzden düşüyor ama yeniden ilk veriyle, ilk iyi veriyle yeniden 100 bin dolara yükseliveriyor. Meme tokenlara geçmeden önce Kriptrade'e bir kez daha bir dakika ayırmak istiyorum. Daha önce bahsetmiştim, düzenli izleyiciler biliyor. Nurol Holding'in, Türkiye'nin köklü holdinglerinden biri, kripto para yatırımı, kripto para alım satım platformu. Bundan 3 yıl önce kurdu Nurol Holding. Nurol Holding'in bir yatırım bankası var, bir portföy şirketi var. Yani finans alanında da deneyimli bir holding. Bayağı da eski bir holding ve şimdi işte Kriptrade'de kripto paraya yatırım yaptı. SPK'ya lisans başvurusu yapan kripto para alım satım platformlarından biri ve Kriptrade'de sepetler var. Kriptolara tek tek kripto paraları alarak yatırım yapmak yerine bu sepetleri alarak yatırım yapmanız mümkün. 3 sepeti var. Birincisinde kapitalizasyonu büyük kripto paralar var.
Aralarında Bitcoin'in %30 payla yer aldığını görüyoruz. Diğerleri zaten hepimizin tanıdığı altcoin'ler. İkincisinde kapitalizasyonu küçük, riski de ama getiri potansiyeli de yüksek olan altcoin'ler var. Üçüncüsü ise bunların bir karışımı. Burada Bitcoin de var, Ethereum da var ve bu arada Tether de var. Yani bir stabil coin de var ve bir meme token Shiba da yine burada var. Bu sepetleri videonun altındaki link aracılığıyla alabilir ve yine aynı linkten Kriptrade'e üye olabilirsiniz. Evet, geçelim meme token'lara.
Bu ay Megaeth ve Monad'ın testneti var. Bunlar bayağı bilinen Layer 2 çözümleri ve gayet talep gören ağlar. Ve bunun yanında Initia ve Story ağlarında testnetleri var. Kullanıcılar bu testnetlere katılarak güzel bir airdrop şansı yakalayabilirler. Burada yapacakları işlemlerle birlikte bu ağların NFT'lerini alarak, bu ağlardaki topluluklara katılarak, bu ağlar launch olduğunda testnetler sonucunda kendine gelen airdrop'la güzel bir kazanç elde edebilirler. Tabii ki bu ağların token dağılımı ve cömertliğine kalmış durumda.
Çok kısaca airdrop'u anlatır mısın bilmeyenler için? Nedir airdrop?
Airdrop bir ağ, NFT koleksiyonu ya da herhangi bir projenin topluluğunu ödüllendirmek için verdikleri emeklerin karşılığı olarak ellerindeki sermayenin belli bir çarpanıyla airdrop atması. Bu kullanıcıları tatmin eden bir miktar da olabilir. Çok düşük bir miktar da olabilir. Böylelikle siz bir NFT tuttuğunuz için ya da herhangi bir ağda ağ mainnet'e geçmeden önce testnetlerde işlem yaptıysanız size o ağ mainnet'e geçtiğinde o ağın tokenlarından airdrop yapılıyor ve bunun karşılığında siz bunu satıp, örnek vereyim, bu 100 dolar da olabilir. Geçtiğimiz yıllarda 2-3 bin dolar da olabilir. Bir kazanç elde edebilirsiniz. Bu ağların ilk destekleyicilerini ödüllendirme yollarından bir tanesi.
Meme coin'lerde neler oluyor?
Genel olarak bir düşüş hakim çünkü bildiğiniz gibi piyasa biraz kan ağlıyor. Ama değişik bir hikaye vardı geçtiğimiz hafta. 2000'li yıllardan bileceğiniz bir Amerikan devi Enron geri döndü.
Enron batmıştı ve büyük bir skandalla batmıştı Amerika'da.
Twitter.
Çünkü büyük yolsuzluklar yaptığı ortaya çıkmıştı. Amerika'nın en büyük enerji şirketlerinden biriydi.
Evet, Enron'un IP'si ve isim hakları web sitesi boşa çıktığı için bir aktivist grup bunları satın aldılar ve bunun üzerine belki sosyal medyada görmüşsünüzdür, bir reklam filmi hazırlayarak geri döndüklerini söylediler. Ve bunun üzerine son etapta yine meme token camiasına bildiğiniz üzere Enron meme token'ı basıldı. Ama maalesef ki Enron meme token'ı da Enron şirketiyle aynı kaderi paylaşıp yokuş aşağı gitmekte ve yine insanları mağdur etmekte.
Meme coin, meme tokenların ne kadar riskli olabileceğine iyi bir örnek galiba.
Evet, gerçek dünyadan birebir bir örnek olmuş oldu bize.
Başka var mı ilginç olay meme tokenlarda?
Meme token'larda genel olarak market cap'ler çok düşmüş durumda. Yani %50'ye yakın düşüşler var. Bildiğiniz gibi kripto varlıklar riskli varlıklar ama meme token'lar en riskli sınıfa giriyor burada ve herhangi bir düşüşten ya da makroekonomik sonuçlardan en çok etkilenen meme token'lar oluyor. Ve çoğunlukla şu anda hacimler ve market cap'ler meme token'lara çok fazla düştü ve şu sıralar zayıf seyrediyor.
Eric Trump kaldı değil mi?
Evet, bildiğiniz üzere Trump'ın büyük olanı Eric, World Liberty Finance'ın kurucularından ilk bir tweet attı.
Ethereum alın. Bunun için bana teşekkür edeceksiniz dedi. Ardından hemen bu tweet'i sildi. Yeni bir versiyon olarak da Ethereum almanızı şiddetle öneririm tarzı bir şey yazdı ve tekrar bunu sildi. En son olarak da Ethereum alın gibi olarak o tweet'i güncelledi. Tabii ki insanlar bunu ekran görüntüleri almış oldu ama bu tweet'in ardından World Liberty Finance milyonlarca dolarlık Ethereum aldı ve almaya devam ediyor. Ana kalemlerinden biri oldu ellerinde tuttukları tokenlarda. Eric ve ailesinin Ethereum olan bu ilgisi umarım önümüzdeki dönemde altcoin boğası için bir ön ayak olur bizler için.